Vakum hortumu çöpleri geri dönüşüm aracının içine çeker.
Ya sen şunu.
Tekerlekler. Araç bir bisiklet gibi pedalı vardır. Tekerlekler pedalladırlar.
Araç. İçeri, dur. İçeri çekilen çöpleri yenileyip yeni malzemelere dönüştürür. Araç doğa dostu olduğu için içerideki bant ve çark ve benzeri tekerlekteki sürtünme enerjisiyle çalışır. Başka bir de şu var.
Delikler. Geri dönüştürülen madde deliklerden çıkar.
Başka ne?
Bu kadar.
Geri dönüşüm aracı.
Peki, şimdi <clears throat> bana bu aracın nerelerde, ne amaçla kullanıldığını anlatır mısınız?
Şey, genelde böyle yani şöyle farklı şeylerde kullanılabilir. Hem çöp tesisinde yani hani geziye gitmiştik ya, işte o iş yerindeki gibi çöp
Evet. Tesislerdeki gibi.
tesisler gibi yerlerdeki çöpleri kolayca toplayıp yeni malzemelere dönüştürmenin kolay yolu. Hatta bazen şey buna benzer bir de küçük eşyalar. Biraz oyuncak kamyon gibiler ama daha büyükler. Şimdi böyle sokaklara konulabilir. İnsanlar o borulara geri dönüşüm malzemelerini dökebilir. Araca benzer alet, küçük aletle onları geri dönüştürebilir.
Daha çok bu yani sokaklarda, mahallelerde falan kullanılacak bir şey. Çünkü insanlar hep bildiğiniz gibi yerlere çöp atıyorlar.
Evet.
Ve hortumla birlikte onlar çöpü topluyor.
Evet.
Arabanın içinde ayırıyor böyle cam ayrıştırma işlemi görüyor.
Ayrıştırma işlemi görüyor.
Böyle hepsini cam, kağıt, plastik falan ayırıyor makinenin içinde. Sonra burada hatta Var.
Evet. Şimdi burası arabanın camından görünüş. Şimdi insan aracı kullanıyor. Böyle bir sürü düğmeler, kontrol panelleri falan var. Evet, buranın içinde.
Evet.
Onu kullanıyorlar. Buradaki şifreli bir kapı görüyorsunuz.
Evet.
Sonra orada gizli bir şifre var diğerleri. Şimdi şifre yazınca şuradaki kapı açılıyor. İçeriye girip bantlarda filan sorun olursa diye içine bakıyorlar.
Yani tamire ihtiyacı,
Evet.
Evet.
onarıma ihtiyacı olduğunda şifreli kapıdan girerek onarımını yapabiliyorlar.
Evet. Bir de yanında gördüğünüz gibi bir kapı var. Aracın şurasına giriyor sadece kapıdan. Yani bu kapıyı kullanarak aracın şurasına giremeyiz.
Yani sadece ön bölüme giriş yapılan bir şey.
Evet.
Şunun ne işe yaradığını da anlatır mısınız bir daha?
Ha şey işte.
Bir de neyse.
Artı Vakum.
Anlatmıyor. Geri dönüş. Çöpleri geri dönüşüm aracın içine çekiyor bu.
Evet.
Çekiyor, vakumla mı çekiyor? Nasıl çekiyor?
Evet, vakumla çekiyor.
Evet, araç da onları geri dönüştürüp şu deliklerden tekrar döküyor.
Çek, çek,
Altına sepet filan konuluyor, topluyorlar.
Evet,
çekiyor burası.
Peki, peki
vakumdan çektikten sonra içinde araştırma yapılıp böyle içinden böyle sepetlere doğru ayrı ayrı dökülüyor delikler.
yani
Hayır, öyle.
Sonra da şuradaki delikten çıkıyor.
Ayrıştırma değil.
ayrışım orada yapılıyor.
Hayır, evet bak burada hem içinde bir sürü bölüm var. Hem ayrıştırma yapılıyor, hem ayrışan tüm malzemelere göre özel tamir malzemeleri filan, eziciler, sonra çarklar, sonra bantlar filan var. O malzemelerde de geri dönüştürülüyor. Hem zaten anlattığımız gibi petrol harcamasın ya da doğaya zehirli yakıt bırakmasın diye hem içeridekiler şunun elektrik yani kumaş var şurada, büyük kumaşlar.
Elektrikler.
O kumaşlar birbirine,
Tekerlerle araç arasında kumaşlar var.
evet, kumaşlar da bir elektrik üretiyor.
Nasıl üretiyor elektriği?
İçindekiler de o böyle hani kumaşlar birbirine çok hızlı gelince, evet, sürtünme
Sürtünme. Sürtünme ile
Sürtünme ile elektrik üretimi
enerjisiyle
enerji mi şey yapıyor?
oluyor.
Evet, bir de şey zaten anlattığımız gibi şey böyle pedalla dönüyor dedik.
Pedalla döndüğü için tekerlekler böylece hava kirliliği
Ahmet.
Hem çok çok hızlı gidemediği için
yaratmamış oluyor bu araç.
Pedalı ha şeyle, evet, pedalla şey yapıyor.
bak böyle anca şu yavaş gidebiliyor pedal yüzünden. Çünkü tekerlekler ağır olduğu için şey
Evet.
Ve böylece vakumla çöpler daha kolay ve daha iyi bir şekilde toplanabiliyor.
sonra ve bu aracın trafiğe çıkmaması gerek. Yoksa yani ne bileyim hız sınırlarının falan çok çok altında olacağı için.
Aa, evet.
Çarpar. Evet, çarpar.
Yani trafiği
Trafiği aksatır diyorsun herhalde.
Evet, trafiği aksatır.
Trafiği olmayan yerlerde bunlar kullanılıyor.
Mahalle aralarında,
Evet.
Evet,
Evet.
sokaklarda falan.
ya da çöp tesislerinde.
Mahalle aralarında kullanılıyor maalesef.
Ha, çöp tesislerinde de, atık tesislerinde de kullanılabilir.
Sadece mahallelerde kullanılan bir araç bu. Bir de sokaklarda.
Yani
Evet, sokaklarda ve mahallelerde.
Peki günümüzde buna benzer bu tür işleri gören araçlar var mıdır?
Bir de çöp tesislerinde.
evet var.
Ama pek yok.
Ama bunun evet.
İnsanlar çöp arabasının
Arkalı
arkalarına biniyor.
Evet.
Sonra çöp kutularını alıyorlar.
Çöp aracının içine.
Arkada kocaman bir delik var. Oraya atıyorlar.
Ama şey, bu öyle değil.
Evet.
Hem petrol harcamıyor hem de doğayı pisleten gazlar bırakmıyor. Ama diğer çöp arabaları farklı. Değil, öyle bir teknolojiyle çalışmıyor.
Yani diğer çöp araçları
Çünkü trafikte kullanılıyor.
Peki bu konuda hı hı.
diğer çöp araçları bunun daha havayı kirleten diğer araçlar gibi ama bu sadece pedalla, bisiklet gibi pedalla çevrildiği için yani bunun özel bir araç olduğunu düşünüyoruz. Evet.
Peki
Aslında bir de şey, yani bence şey, yani benim sadece bir düşüncem var normal şu anda kullanılan çöp arabalarıyla ilgili. Yani bence onlar da istese böyle bir şey icat edebilirlerdi ama onların trafiğe çıkıp hızlanması gerektiği için bence öyle yapmışlardır.
Aa,
peki <clears throat> Atanın da düşüncelerini alalım bu konuda.
vakumun özelliklerinden birini söylemek istiyorum. Mesela trafikte sürtünmüyor da şöyle insanlar içine çekebiliyor.
Evet, aslında evet.
Böylece giderken de yere sürtünmemiş oluyor.
Evet.
Yani yere de sürtünmemiş oluyor.
Gider sürtünmemiş oluyor.
Yani vakumun hasar görmesi de engelliyor.
Uzayabilir ve kısayabilir.
Ve içindeki insanlar yani insan tabii olunca insanlar da bunu böyle gezerken bunu böyle içinden çekecekler. Böyle oradan temizlerken de böyle ittirecekler. Oradan gelecek vakum.
Evet. Bak şey, buradaki delikten ya etraf sıkışırsa ya da başka bir şey olursa, böyle tıkanırsa bu böyle ileri girip böyle böyle hani hareket edemezse yine de yerlere çarpmaması için önlem var.
Hareket edebiliyor.
İçinden böyle uzayan sert bir şey çıkıyor. O da bunu böyle havada tutuyor.
Peki. Yere sürtünmesini engelliyor.
Evet.
Başka ilave etmek istediğiniz var mı?
Yok.
Peki, teşekkür ediyorum.